Tamam. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alsanca. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çakma, kurban olayım çeleni ey nazlı iler Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, bu hakkıdır milletimin istikrar. Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiz sel gibi bendiğimi çiğne yaşarım. <laughs> yırtarım dağları elginlere sığman taşarım. Garbim afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu gözüm olacağın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki an, belki anından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen ki şehit olursun, incitme, yazıktır vatanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Ki bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu evde toprağı sıksan da canı canını bütün varımı alsan da etmesin tek vatanında beni dünyada cüda ruhumu sende ilahi şudur ancak emeli değmesin mabedimin göğsüne namahre meli. bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli ebedi yurdum üstünde benim inlemeli o zaman vecdiyle bir secde eder varsa taşın her Dalgalan sen de şafaklar gibi ey inşallah hilal. Olsun artık dökülen kanlarımız hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmi Hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet. Hakkıdır, hakka da var milletimin istiklal.